<laughs> Ne haber? İyi eğleniyor musunuz orada? Kendini çok kurnaz sanıyordun.
Bu adama mutlaka bir ders vermeliyim. Bayım, bayım lütfen çıkarın beni buradan. Ne olur çıkarın beni, yalvarıyorum.
<laughs> Unut bunu. Seni kusursuz bir dilenciye çevireceğiz. Sıran gelene kadar bekle. Sessizce otur.
Bu bağcık yardımıyla anahtarları oradan alacağım. Çok uğraştım. Bu defa işe yaramak zorunda.
Amca, ben hala açım. Karnım doymadı. Biraz daha yemek ver.
Demek açsın. Dikkat et. Sorun çıkarmasınlar.
Annem söylemişti. Yapabilirsin demişti.
Benim Rişnam cesur bir kızdır. Kimseden korkmaz.
Babam başarılı bir polis. Ben de onun gibi polis olacağım. Bu iyi. Kötü adam gitti. Şimdi dışarı çıkabilirim.
Ne duruyorsun burada? Git yardım getir.
Şimdi söyleyeceğim. Biriniz hemen buraya gelsin. Sen. Sessizce burada otur. Yüzünü onlara gösterme. Siz burada kalın. Ben bir çıkış yolu arayacağım. Tamam mı?
Burası labirent gibi. Bir çıkış bulmak imkansız.
Labirent de olsa mutlaka bir çıkışı vardır. Buranın da olmalı. Annem hep öyle söyler. Asla pes etme der.
Bol şans.
İyi şanslar.
Hey, hadi. Ayakta durmayın. Oturun. İşte bu. Aferin sana. Yalnız kalmak aklını başına getirmiş. Siz de orada sessizce oturun. Laf dinleyin. Yoksa hepiniz onun gibi olursunuz.
Amca, bize yeni kıyafetler verebilir misiniz? Günlerdir aynı şeyleri giyiyoruz.
Olmaz, otur. Şurada bir şey gördüm sanki.
Yok bir şey. Sen devam et.
Bundan emin misin? Rişna'nın kaçmayacağı ne malum. O zaman biz ne yaparız?
Bu defa oradan kaçması mümkün değil. Rişna asla geri dönemez.
Ama Rişna her seferinde imkansızı başardı. Bunu sakın unutma. Ben senin kadar emin değilim. O gidene kadar buna inanmam.
Bana bak uğursuz kadın. Sen her şeye niye böyle kötümser bakıyorsun ha?
Anne! Kaç Padma.
Elinden geleni ardına komasa da Rişna bu eve asla geri dönemeyecek.
Eve dönmenin bir yolunu bulmalıyım. Umarım o kötü adam beni görmez. Yoksa başım derde girecek.
Bir çocuk sesi duydum sanki.
Çocuk falan yok burada. Sana öyle gelmiştir. Gel işe devam edelim.
Eve dönmenin bir yolunu bulmalıyım hemen.
Bakar mısın? Bu fotoğraftaki kızı buralarda gördün mü?
Hayır bayım, ben görmedim.
Hey, affedersin, lütfen dikkatli bak. Belki de görmüşsündür ha. Gidip fotoğrafa bakalım.
Aryan. Ha, tamam.
Alo? Anne, Rişna'yı buldunuz mu?
Hayır canım, her yerde onu arıyoruz. Ama sen merak etme canım. Rişna'yı mutlaka bulacağız. Onu eve getireceğiz.
Bu benim annemin sesi.
Sen kendine iyi bak.
Hoşça kal.
Mahua, gidip o tarafa bakalım hadi.
Ha, tamam.
Yanılmamışım. Annem ve babam burada. Anne! Anne! Anne!
Yürü.
Anne! Anne! Anne, baba! Bırakın beni. Annemin yanına gitmek istiyorum.
Aryan, kendimi çok kötü hissediyorum. Rişna'm burada bir yerlerde sanki.
Anne! Anne! Anne!
Boş yere kendini yorma. Annen seni ne duyabilir ne de görebilir. <laughs>
Anne! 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 Hayır! Anne! Bırakın beni, bırakın! Anneme gitmek istiyorum ben. Anne! Bırakın beni! Anne! Baba, gel kurtar beni! Anne! Anne! Anne!
Gidelim Mahua.
Geç şuraya.
Bırak beni, bırak!
Kes artık ağlamayı.
Bırak beni, anneme gitmek istiyorum ben.
Keşke annemin telefonunu kapatmasaydım. Rişna şimdiye dek bulunmuş olabilirdi.
Gauri, kendini kötü hissetmene hiç gerek yok canım. Bunu sana kötülük yapanlar düşünsün tatlım. Sen ne yaptıysan annenin sevgisini kazanmak için yaptın. Yanlış bir şey yapmadın. Üzülme tatlım, üzme kendini.
Annem hep der ki Yüce Tanrı her şeyi görür. Bizi asla yalnız bırakmaz. Bir şekilde anneme ve babama burada olduğumu bildiren bir mesaj iletmeliyim ama nasıl? Sonunda başardım. Çıkış yolunu buldum. Şimdi annem burada olduğumu bilecek.
Rişna!
Mahua, ne oldu?
Aa, Aryan, Rişna'dan bir işaret aldım. Orada bak.
Anne, neden oradan siyah duman çıkıyor?
Evet.
Anne, şimdi öyle bir şey yapacağım ki beyaz çıkacak. Yok yok, pembe renkli duman çıkacak anne.
Demek öyle.
Rişna'm orada Aryan. Yürü gidelim. Hadi.
Mahua, tedbirli olmamız gerekiyor. Benim bir planım var.
Çocuklar, yaklaşın.
Rişna, niçin geri döndün? Neden kaçmadın?
Buradan birlikte kaçacağız. Annemle babam buradalar.
Artık bir şey değişmez. Gitme vakti geldi Rişna. Annen baban bizi bulamayacak.
Evet aynen. O iğrenç adam bizi uzaklara götürecek. Başımıza geleceklerden çok korkuyorum.
Benim babam her Diwali'de gökyüzüne fenerleri uçururdu. Feneri bırakınca bir daha yakalaman imkansızdı. Keşke biz de aynı şeyi yapabilsek. O fenerler gibi gökyüzüne yükselsek ve kimse bizi tutamazsa, değil mi?
Buldum. Dinleyin çocuklar. Biz de bunu yapacağız. Uçarak kaçacağız.
Ne demek istiyorsun? Biz nasıl uçabiliriz ki?
Sıcak hava balonları gibi düşün. Sonra içine binip buradan gideceğiz. Bunu okulda öğrenmiştim. Bakın, yapacağımız şey şu. Sonra da içine binip gideceğiz.
Evet, belki bu olabilir.
Ama nasıl? Ne kumaşımız var ne makinemiz. Nasıl yapacağız?
Buradaki kumaşları kullanabiliriz.
Dikiş işini bana bırakın. Ben yaparım.
Mahua, bütün odalar aynı görünüyor. Çocukları şaşırtmak için tasarlanmış.
Rişnam nerede acaba? Aryan. Bu bilezik bu Rişna'ya ait.
Rişna çok akıllı bir kız Mahua. Bize buralarda olduğunun işaretini veriyor.
Evet.
Gidip onu bulalım.
Aryan, bu oda da aynı gibi görünüyor.
Mahua, bak. Bu doğru yolda olduğumuzun bir işareti. Rişna burada. Gel. Bu oda da aynı.
Evet, çocukları şaşırtmak için tasarlanmış.
Bir ipucu olmalı Mahua. Etrafa bak.
Evet, bunu hissedebiliyorum Aryan. Burada kesin bir şey bulacağız. Aryan, bak, şuna bak. Bir saat. Eminim başka bir çocuğa ait. Her neredeyseler tehlikedeler eminim. Rişna bize işaret veriyor böylece.
Mahua, zaman kaybedemeyiz. Onları hemen bulmalıyız. Gidelim.
Alın. Bunu da. Hadi. Herkes ne yapacağını biliyor. Hemen başlayın. Benim gitmem gerekiyor. Yoksa o haydut şüphelenir. Siz hemen işe başlayın.
Hey! Kendini akıllı mı sanıyorsun, ha? Şimdi görürsün. Hey! Hepiniz işbirliği yapıyorsunuz değil mi? Şimdi ona dersini vereceğim. Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.